Merhaba sevgili izleyiciler, yine sizlerle birlikteyiz. Yazra ile Mutfak Sohbetlerine hoş geldiniz. Bugün size patlıcan dolama yapacağım. Konuğumuz olacak olan tiyatrocu, sevgili genç, yakışıklı arkadaşımız konuğum olacak. Tolga Öz misafirim olacak. Kendisine ikramda bulunacağım. Patlıcan dolamayı umarım beğenir. Öyle ümit ediyorum. Şimdi başlayalım yemeğimize. Önce patlıcanları dilimleyerek başlayacağız. Sonrasında size zaten kademe kademe anlatacağım. Uzun ve dar bir patlıcan seçmenizi tavsiye ediyorum. Malzemelerimizde ince ve dikey doğrayarak fırınlayacağız öncesinde. Sonrasında kıymayı soğanla beraber, rendelenmiş soğanla beraber yoğurarak üzerine süreceğim. Hadi başlayalım. Patlıcanlarımızı dikey bir halde kestik ve tepsiye dizdik. Üzerlerine yağ sürdük. Yağ tercihi size kalmış. Zeytinyağı da kullanabilirsiniz. İsterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Ama benim tercihim zeytinyağdan yöne oldu. Birer parça da tuz ilave ettik. Sonrasında fırınladık. Ve arkamda görmüş olduğunuz kıymamla soğanı buluşturacağız. Bir parça tuz ve kekik de ilave edip yoğuracağız. Sonrasında fırından çıkan patlıcanların üzerine ince bir tabaka halinde süreceğiz. Şimdi başlayalım tekrar iç malzemesi için. 250 gram kadar az yağlı kıyma.
Patlıcanlarımız fırından çıktı. Hafif kızardı gördüğünüz üzere. Çok detaylı kızartmanıza gerek yok çünkü patlıcanlar ölecektir. Kıymayı da soğanla kavurduk. Çok az kekik ve tuz ilave ettik. Şimdi üzerlerine süreceğiz. Sonra dolayacağız. Adında da olduğu gibi dolama patlıcan olacak. Patlıcanları fırından çıkarttık ve sonrasında üzerlerine kıyma ve soğanı buluşturduğumuz iç malzemeyi üzerlerine sürdük. Ve asıl can alıcı noktaya gelelim. Burada aralarında birer parmak boşluk bıraktığımız, doladığımız patlıcanların aralarına şöyle bir diş sarımsağı 4-5 parçaya böldük. Ortalarına sarımsak yerleştiriyoruz. Kuş yuvası gibi düşünün. Sarımsaklar fırın içinde pişecekler. Aynen böyle. Çok lezzetli bir hal alacak, emin olabilirsiniz. Sevmeyenler tabii koymayabilir. Ama koyarsanız çok daha güzel bir lezzet olacak. Hepsine bölüştürüyorum. Fırında piştiği üzere çok koku yapmayacaktır. Emin olabilirsiniz bu konuda. Çünkü ağzım kokacak, aman sarımsak yemeyeyim diye düşünmeyin. Daha fazla oldu. Eşit dağılım sağlamaya çalışıyorum.
Ve sonrasında hafif kızarttığımız patatesleri de ilave ediyoruz. Çocuklar bunlara bayılıyor. Fırına gireceği için o yüzden hafif pişiriyoruz ve sonrasında fırında da çok yoğun bir şekilde pişeceklerdir. Çok yağsız ve sağlıklı diyor. Çünkü patlıcanları en azından kızartmamış oluyoruz. Patlıcan biliyorsunuz çok yağ emdiği için fırında pişirmeyi tercih ettim. Böylelikle de yumuşamış oldu. Hepsini eşit miktarda kızarttığım patatesleri yerleştiriyorum. Ortasında bir parmak kadar dolarken bir parmak kadar boşluk bıraktığınızda patatesler içinde yer bulacaksınız. Güzel bir görüntü olacak piştikten sonrasında. Amacımız farklı yemekleri sizinle buluşturmak. Çocukların da görsel anlamda sevebileceği bir yemek. Çok patlıcan sevmiyorlar. İçine maydanoz da koyabilirsiniz. Üzerine domates de ilave edebilirsiniz. Biber de tercih sizin. Ama bugün değişik ve pratik olsun diye özellikle çalışan hanımlar için böyle bir şey tercih ettim. Ve şöyle göstereyim. Şimdi bunu fırına vereceğiz. Hadi bakalım. Alt kısmına süzme yoğurt tercih ettim. İçine çok az tuz koydum. Dilerseniz sarımsak da ilave edebilirsiniz. Ama ben içine dolama yaptığımız patlıcanların arasına sarımsak koyduğum için yoğurda koymayı tercih etmedim. Ama tabii siz bilirsiniz. İsterseniz çiğ sarımsak kokusu alayım diyorsanız yoğurda da ilave edebilirsiniz. Servis tabağımı hazırladım ve buna şöyle sanırım burada bir su bardağı kadar yoğurdumuz var. Böyle tabağın alt yatağına yine sürüyorum. Patlıcanlarımız pişti. Tam istediğim gibi oldular. Ben de bu arada hazırlandım misafirimi ağırlamak için. Çünkü misafirin beklemesini istemiyorum. Hazırladığımız Patlıcanları aynen böyle çubuk yardımıyla alabiliriz. Şöyle servis edeceğim. Altına öncesinden yoğurdu, süzme yoğurdumuzu koymuştuk. Sarımsaklı ya da sarımsaksız tercih size kalmış. Üzerine tereyağı ve bir kaşık kadar salça demiştik. Bunu da üzerinde gezdiriyorum. Şöyle kenarında. Dilerseniz pul biber de koyabilirsiniz. Yemeğimiz servise hazır. Merhabalar. Yazra ile Mutfak Sohbetlerine hoş geldiniz. Bugün çok özel bir konuğum var.
Hoş bulduk efendim. Hoş bulduk.
<laughs>
<laughs> Üzerime alındım biraz ama gerçi.
Çok özel bir konuğum var. Özel olduğunu söylemiştim.
Çok özel, top secret.
<laughs> Konuşmadan duramaz Tolga Öz. <laughs> Alkışlar geldi diye düşünüyorum. <laughs>
Doğarken ağlamamışım da direkt ben konuşarak hayata, <laughs> dünyaya gelmişim.
Maşallah. Maşallah.
Hani ağlar, burunlar kıçına vururlar böyle.
Benim çok konuşmama gerek kalmıyor, evet. <laughs> Bugün size çok özel bir yemek hazırladım. Umarım beğenirsiniz.
Öyle mi?
Tabii tabii 2 saattir mutfaktayım ya.
Vezir parmağı mı? <laughs> Vezir parmağı mı?
<laughs> Evet.
<laughs> Dilber dudağı mı?
Hayır, hayır, patlıcan dolama. Dolan dolama.
İnci taneleri.
<laughs> Dolan dolanma.
Birinci tane.
Patlıcan dolama. Harika bir şey oldu.
Dolana ay dolama dolama.
<laughs>
Parmak dolama vardır böyle, parmak dolama onlar. <laughs> Dolanmayalım sonra. <laughs> Dolandırıcılar çok.
Dolanmaz.
Çok fazla dolandırıcı var gerçekten.
Aynen öyle.
Vallahi dikkat etmemiz lazım.
Vallahi öyle. Doğru söylüyorsunuz. Size dikkat edin.
Vallahi.
Şimdi yemekten bahsedeyim mi kısaca?
Çok güzel olmuş.
Çok kısa.
Bahsedin tabii tabii.
Özet, özet geçiriyor.
Kısa.
<laughs>
Geçen haftanın özeti. <laughs> Geçen hafta.
Bugünün özeti olsun.
Evet, başla bakalım. Neler yaptınız?
Patlıcan ve kıymayla yapılan bir yemek.
Patlıcan ve kıyma. Muhteşem ikili.
Evet, harika ikili oluyor maalesef.
Maalesef mi?
<laughs> Maalesef diyorum çünkü benim kilolarım fazla olmaya başladı.
<laughs>
O yüzden <laughs>
Yoksa <laughs> bana ne yediriyorsun?
size yarasın. Size yarasın.
Ne bu?
<laughs> Size yarasın. Hemen servis edeyim.
Yarasın efendim, yarasın. Peki.
<laughs> Bir parça.
Siz mi servis edeceksiniz?
Şöyle çatal yardımıyla.
Şey.
Pilav da yaptım yanına. Gördüğünüz üzere.
Aman da aman, ne kadar güzel.
Sayın seyirciler, masraftan hiç kaçmadık.
Kaçmıyorlar efendim.
<laughs> Yönetmenimiz sağ olsun.
<laughs> Masraftan hiç kaçmıyorlar. O kadar masraf gösterdim. Hiç kaçmıyorlar. Yerlerinde duruyorlar ikisi de. Hepsi bütün sevgili Ahmet Berman, Yavuz.
Evet. Bence yeter diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi şey gibi ya, göz möz oldu <laughs> tamam bunlar.
Kafa falan, göz, kulak. Ya bu pilavdan dönenin kaşığı kırılsın.
Göz kulak, evet. Şeklini yaptım. Çocuklar da yesin diye.
Kırılır, kaşık kırılır.
Bence tabağı yiyeceksiniz de şimdiden böyle söylüyor.
Ha. Tabağı mı yiyeceğim?
Evet, bence yiyeceksiniz.
Ben içindekini yemeyi planlıyorum. Tabağı niye yiyeceğim oğlum?
Ama porseleni çok özel gerçekten, harika.
Aa, bayılırım bebeğim, dişler de porselen zaten. Porselen porselene yeriz artık karşılıklı.
Siz gerçekten.
Nasıl yaptınız bunu gerçekten yani?
Özene özene yaptım siz geleceksiniz diye.
Muhteşem. Yani öyle mi? En iyi yaptığınız bu mudur?
Evet. <laughs> Yo yo, değil değil.
Özel spesiyal mi?
Daha özel sürpriz, daha özel, daha özel spesiyellerimiz var.
Yazra spesiyal mi? Ha, o zaman her hafta geliyorum.
<laughs>
<laughs>
Her hafta her hafta geleceğim diyor.
Çaktırmadan öyle
Yönetmenim her hafta geleceğim diyor. Ne yapacağız? <laughs>
<laughs> şey konuk olarak falan.
Zayıf ama çok yiyor diyorlar.
Her zaman konuk.
Sizin için öyle söylediler.
Ne yap? Ne? Zayıf?
Zayıftır ama çok yemek yer dediler. Her şeyi beğenmez dediler.
Evet evet, hakikaten. Öyle öyle.
Öyle mi?
Aa ben mi?
Dışarıda çok yemek yemez dediler.
Öyle mi? Yanlış ihbar geldi. Ben ne bulursam yerim. <laughs> Benim var ya midem çöp öğütme makinesi gibidir. Ne bulursam yerim.
Gerçekten yemek yapıyor musunuz mutfakta?
Yer misin yemez misin? Şimdi şöyle bir şey o zaman anlatayım.
Evet.
Bir skeç programı, Bülent Serttaş'ın skeçleri Kanal 7'ye çekiyoruz.
Hı hı. Evet.
Yapımcımız da Haluk Önen. Sevgili işte hocamız Nihat Hatipoğlu'nun programının yapımcısı var. Sultan Hanım, Sultan Önen, onun eşi.
Hı hı.
İşte çağırdı beni, komiklik yap böyle güldür falan diye. Ben de hiç yapamam bu işleri tabii.
<laughs> Evet, fark ettim.
<laughs> Şimdi ilk şeyde Güzelce'de Latif abinin, Latif Doğan'ın çok güzel bir restoranı var. Orada yedik içtik tabii, etler, kebaplar falan.
Afiyet olsun.
O yiyoruz içiyoruz falan. Yer misin yemez misin? Sonra sıra geldi Yeliz Yeşilmen'e.
Hı hı.
Yeliz o zaman daha evlenmemiş. Evlenmemiş. <laughs> Bir sitede kendi evi gibi gösterdiler Yeliz'i.
Hmm.
İşte ben içeri giriyorum. Oo, ne haber Yeşil Yelizmen falan yapıyorum. Ondan <laughs> yine yiyoruz içiyoruz.
<laughs> Kulakları çınlasın buradan.
Evet, kulakları çınlasın canım benim.
Sevgilerimizi iletiyoruz kendisine.
Aynen Yeliz'im. Sonra da sıra bana geliyor. Korkmaya da başladım yani. Ne yapacağım ben falan. Bekarım o zaman. Böyle Mecidiyeköy'de Gülbağ'da oturuyorum. Haluk abiye dedim ki, Haluk abi dedim ya şimdi sıra bana geliyor. Yani şimdi ben bekarım. Mutfağım da iyi değildir.
<laughs> Ne yapacağım?
Hani ne yapacağım ben? Bana birisi yardımcı mı olacak? Ya yoksa hani bir hazır çorba yaparım. O kremalı mantardan falan hazır o zaman bekarken çok alıyordum marketlerden.
Hı hı.
Ondan alayım. Ondan sonra bir dedim sucuklu yumurta yaparım.
<laughs> Menüyü geçir.
Komik olur yani, basit ama rahatlıkla herkesin yiyebileceği bir yemek olur falan.
Evet.
Haluk abi öyle yaptı. Yok yok dedi, sen rahat ol dedi. Sen sadece ye, gurmelik yap ve de güldür dedi yani. Rahatına bak dedi sen. <laughs> <laughs> Biz de yedik içtik yani.
Sonra?
Ya sonra bitti işte, birbirimizi yemekteyiz ondan sonra. <laughs>
Umarım benim yemeklerimi beğenir.
Daha başlamadım. Çok gevezenin değil mi?
Evet, bir tadına bakın.
Evet. Şuradan nereden keseyim?
Zoomlamanızı istiyorum Tolga Bey'in.
Nereden keseyim? Kestik. <laughs>
Zoomlayın. Zoomlayın, yüz ifadesini alalım lütfen. <laughs>
Beni mi zoomlayacaksınız? <laughs> Yoksa bu yemeği mi zoomlayacaksınız?
Sizi.
Beni mi? O zaman şöyle.
Evet, sizi zoomlayacaklar.
Çok sanatsal bir kesim <laughs> olsun.
<laughs> Sana son bir kez. Ayıramadım.
Ayıramadım.
Ayrıl gel.
Sevenler ayrılmıyor işte.
<laughs> Ayrıl gel. Aynen. <laughs>
Reklam yapıyorum.
Restoran açmayı planlıyorum. Çok güzel poz verin lütfen.
Bir çikolata reklamında oynuyorum.
Oo falan mutluluk reklamı.
2005 yıllarda. Ondan sonra ünlü vermiyoruz değil mi? İsmini veremiyoruz. İsmini verebiliyor muyuz?
Yok, vermiyoruz.
Verelim mi? Tamam, verdik o zaman.
Gerçekten mi? Bu arada ben de tadına bakayım.
Kokostar. O zaman Malezya'da çektik efendim. Ondan sonra şimdi orada hastane çekimi var.
Hı hı.
Bir evi hastane yapmışlar. Sürekli bana çikolata tabii. Çikolata verdikçe bir de orada hep sette Malezyalı setçiler var.
Evet.
İşte Medina Turgul Ajans'tan iki tane Türk gelmiş asistanları. Ondan sonra Medina Hanım'ın. Yönetmen Fransız Erik. Yiyorum yiyorum ama sürekli yiyorum. Artık çıkarma durumuna geldim. Çünkü sürekli işte yandan çek, işte amors al, sonra işte profil, yakın çekim, detay al, yerken al, poşeti al falan. Ben böyle oldum. Bağırıyorum artık. O iki Türk'ü gördüm sağ olsunlar. Dedim poşet, poşet bulun, poşet. Yok yok yemiyorum çünkü. Artık bir de tam <laughs> hasta şey diyeyim, hastayı oynuyorum. Kafamda böyle sargılar falan.
Hı hı.
Bir orangutanla mağarada karşılaşıyorum ya da işte bir Hindistan cevizi kafama düşüyor. Meşhur bir reklamdı. 3 sene üst üste yayınlandı.
Hmm.
Ondan sonra geliyor işte sıra, tamam dedim dayanamıyorum artık falan. Poşeti verdiler bana. İşte kat diyor, kestik diyor yönetmen. Ne oluyor? <laughs> Bir ses geliyor.
<laughs> Louis'in sesi.
<laughs> Karnımdan mı geliyor acaba?
Louis.
<laughs> 14. Louis. Evet, tanıştık zaten kendisiyle.
<laughs> Evet. Benim küçüklük.
Sonra şey yaptık, kestik diyor. Hemen poşete dolduruyorum.
Hı hı.
Yalnız o akşam tabii bir de Tayland'da restorana gittim. Sizin gibi çok güzel hanımefendiler var ama siz onlardan çok daha güzelsiniz. O hanımefendilere işte bir
Harika yalancı.
beyaz şarap doldurmaya çalışıyor. Bu H2O bu arada arkadaşlar, yani <laughs> şey falan değil. Gördüğünüz gibi ben şimdi bakın, çünkü bir dikişte <laughs> öyle bir alkol alamam.
Şu günlerde oyununuz var mı? Tiyatroya katılmak isteyenler için soruyorum. <laughs>
Şimdi arkadaşlar
Bu arada konudan konuya atlıyorum ama.
nereye geldik biz? Geldik mi?
<laughs> Evet evet.
Son durak mı? Beylikdüzü TÜYAP, MÜYAP mı, TÜYAP mı?
Bu arada acıkmışım ben gerçekten, yemek hazırlayayım derken yemedim.
<laughs> Gerçekten yok yok, ben de yiyeceğim. İşte komiklik yapıyoruz, ne yapalım? Önce komiklik, sonra yemek diyoruz biz.
Fazla.
Orada işte inanılmaz hanımefendilere hizmet etmeye çalışırken böyle gidiyor. Şarap şey burada, ondan sonra beyaz şarap, şişe şu şekilde, aynen şöyleydi. Başım nasıl ağrıyor? O kadar tatlıdan sonra don don sanki birisi kafama böyle vuruyor şeye, çekiçle.
Hı hı. Tiyatro. <laughs>
Tiyatro çok güzel. Tiyatro insanı insana, insanca insanla anlatma sanatı efendim.
Aşk.
Aşk mı?
<laughs>
Başka sorulara geçelim.
Çapraz sorular geldi.
Aşk.
Aşk.
Aşk lazım. Aşk, aşk. Aşk lazım.
Para.
Hı? O her zaman lazım. O en lazım olan şey. Yani para.
<laughs> Para.
Para, dolar, altın, <laughs> üstün.
<laughs>
Yani onlar her zaman lazım. Onsuz olmuyor.
Aşk mı para mı?
Şu anda aşk yok. Şey vardı ya, işimle aşk <laughs> yaşıyorum.
<laughs> Herkesin klasik cevabı. Bu klasik cevaplardan artık yıldık.
Efendim. Ama evliliğim yeni bitti şimdi.
Yıldık gerçekten.
Ben şimdi nasıl...
Gerçekten mi?
Evet, Temmuz ayında maalesef evliliğimiz bitti.
Çok üzüldüm.
9 senelik bir evliliği.
Başınız sağ olsun.
Mı? Ölmedi ya. <laughs> Evlilik öldü.
Ha, evliliğiniz ölmüş.
<laughs> Evlilik öldü.
Başınız sağ olsun.
<laughs> Dostlar sağ olsun efendim.
<laughs>
Dostlar sağ olsun.
Yemeği beğendiniz mi bu arada?
Bir tane evladım var işte, Mustafa Kemal. Ahmet Bey de biliyor zaten. Onun evladıyla aynı yaştalar. Yaştaşlar.
Allah bağışlasın.
Teşekkür ederiz. Onlar kanka.
Analı babalı büyüsün diyorum.
İnşallah, inşallah.
Herkese ümidim, temennim bu. Özellikle şu günlerde.
Ne? Siz?
Yo, ben bekarım.
Ne kadar?
<laughs> Tanışıyor numarası yaptık ya, bunları keşke bana sormasanız.
Biz de yedik.
<laughs>
Yani biz de yedik patlıcan dolamayı. Yedik. Evet. Bu arada albümünüz falan gerçekten çok güzel. Sanat hayatınızda başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Çok mersi. Sesimi beğendiniz mi?
İnşallah yani klibinizde oynamak isterim.
Mutfakta şarkılar söylerken duyduğunuzu fark ettim. Klibin gerçekten mi?
Oynamak isterim tabii ki yani.
Tamam. Ben de filminizde oynamak istiyorum.
Oynamaya geldik, oturmaya gelmedik buraya. Yani.
Seyircilerimiz bir projeleri var. Gizli ama ben açığa çıkartacağım.
Söyleyeceğiz mi?
Benim programımda <laughs> ilk olsun istiyorum.
Hemşire. Siz de oynayın ama lütfen.
Bir projeleri var. Onda eğer davet ederseniz tabii ki bulunmak isterim.
Tabii ki de davetiye falan mı gerekiyor yani? <laughs> Benim sünnet davetiyesi var ama olmazsa onu şey yaparız.
Şöyle, bana da rol verirseniz demek istedim. Bana da rol verirseniz eğer filminizde her şeyi yaparım.
Siz rock and roll yapın. Evet.
<laughs>
Aa, yaparsınız yani. Sizden korkulur ya. Patlıcan dolamayı yapar, her şeyi yapar efendim. Yani.
Ay, yanına bile pilav. Lütfen pilavımı da es geçmeyin.
Yok, es geçer mi?
Evet, onu çekemedik ama yani klasik pilav olduğu için.
Çok güzel.
Fakat tek başına yedirmedim en azından.
Hı? Yok, çok güzel pilav gerçekten. Pilav, lav, pilav.
Afiyet olsun.
Yani aşık oldum pilava.
Şu an tiyatro içerisinde tiyatro. <laughs> Tolga Bey.
Oyun içinde oyun, çekim içinde çekim.
<laughs> Aynen. Var mı yeni proje?
Bak ne var mı?
Tiyatro.
Tiyatro, tabii ki tiyatromuz.
Varsa izleyicilerimizi de haberdar edelim bu konuyla ilgili.
Size de hepinizi davet edeceğiz. Geçen seneki oyunlar devam edecek ama tabii belediyelerle bir anlaşmak lazım.
Hı hı.
Artık tiyatro yapmak kolay değil. Yani siz de takdir edersiniz ki öncelikle bu özellikle konser olaylarından sonra, işte bu konserlerde çıkan fiyat olaylarından sonra denetimler daha da arttı, sıkı bir şekilde arttı ve belediyelere artık hani fazla tiyatro almayın gibi bir şey var.
Maalesef çok zor bir meslek. Sizinkisi çok zor bir meslek gerçekten. Hı hı. Hmm.
Evet, maalesef öyle bir baskı var. Yani biz de şu anda 2025'te hiç oynayamadık mesela. Şubat ayı içerisinde bir oyunumuz vardı ama o da iptal oldu.
Hı hı.
Yani Matine Suare ile benim oyunum devam ediyor tabii ki. Oğluma kız mı yok.
Evet.
Orada da çok değerli eski sanatçılardan Seçil, Uhde Seçil, siz de tanır hatırlarsınız.
Güzel. Hı hı. Evet, evet.
Uhde, Uhde, Uhde. O benim annemi oynuyor, ben oğlunu oynuyorum. Bana kız bakıyoruz efendim.
Ha.
Kızlar da sevgili Meral Kaplan, o çok değerli manken, oyuncu.
Hı hı. Evet.
Ondan sonra ve de Merve Uçar. Onlar da tipten tipe giriyorlar ve aynı zamanda asıl ustamız Ortans Kıvanç. Yani orada öyle bir sahne var ki Ortans Kıvanç biliyorsunuz yaşını başına almış.
Hmm.
Çok değerli bir usta sanatçımız olacak o kadarlardan falan herkesin tanıdığı bildiği.
Evet.
Orada Ortans ablanın evine gidiyoruz. Ben kızı var diye gidiyorum. Meğerse kendisi <laughs> görücüye çıkıyor. Çok komik tabii. İnşallah ilk oyunumuza mutlaka hepinizi davet edeceğim. O devam ediyor.
İnşallah gişesi bol olsun şimdiden.
İnşallah. Yine Züyatro var. Zülfikar Yazgaç'la geçen sene oynadığımız o oyun devam ediyor. Orada da hunharca gülen adam. Aa, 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 sevgili Yaşar Şengül'le beraber. O gülüyor.
Gülen adam sizsiniz değil mi?
Yani ben güldüren oluyorum genelde. O gülen adam oluyor. Bu şekilde o oyunlar devam edecek inşallah. Bir de bakalım Şehnaz Hanım, Şehnaz Dilan.
Hı hı.
Herkesin tanıdığı Yeşilçam'ın ünlü oyuncularından. İşte Aşık Oldum filminde biliyoruz Şener Şen'in falan.
Hı hı.
Tabii o zaman çok daha Şehnaz Hanım gençti.
Simalar asla unutulmuyor ama isimler unutuluyor maalesef.
Tabii. Evet.
Simalar asla unutulmuyor. Özellikle Türk filmlerinde çok hakları var. Yani öyle olmuş.
Kesinlikle. Özellikle Yeşilçam oyuncularının yani gerçekten onlara saygı duymak lazım hepsine.
Tabii şöyle. Hepsini alkışlıyorum buradan.
Evet.
Sonsuz sevgilerimi iletiyorum.
Çünkü yavaş yavaş gerçekten hani bir jenerasyon Vefat ediyor, gidiyor.
Evet.
Ondan sonra işte Aho ablayı kaybettik.
Ama binlerce kez izlenmiyor mu?
Bahar ablayı kaybettik.
Hala, hala dönse hala yine ezberimizde oturup kalkışlarını bile biliyoruz artık.
Tabii ki. Tabii ki.
Ama yine de izlemekten vazgeçemiyoruz.
Bak, kesinlikle.
Çünkü oynadıkları oyunculuk şu an asla öyle bir maalesef çok üzülerek söyleyeceğim. Yeni jenerasyondaki arkadaşlar bu kadar profesyonel anlamda oyun oynadıklarını düşünmüyorum eskiler kadar.
Evet. Yani o sıcaklık başka bir şey. Yani o ne bileyim işte Arzu filmdeki Ertem Eğilmez'in.
Samimiyet, mimikler. Belki de botoks yoktu o zamanlar. <laughs> O yüzden olabilir.
Evet, botoks yoktu. Sizde de yok.
Botoksumuz. <laughs>
Toks yani. Ben de toks oldum artık yani.
Nasıl yalancı, nasıl yalancı?
Tokslanıyorum şu an.
<laughs>
Burnumuz bir uzadı mı?
Harika yalan söylüyor.
Burnum uzuyor mu?
Teşekkür ederim. <laughs> Uzayacak az kaldı. <laughs>
Sonra burnu büyük demesinler lütfen.
Yok canım, estağfurullah.
Evet.
Yok yok, büyük bir burnunuz yok ama bir Karadenizli kanı var gibi görünüyor.
Var. Anne tarafı Giresun Görele.
Var mı? Giresun yani benim gibi Batı Karadeniz.
Giresun. Sizin neresi?
Kastamoniliyim. <laughs>
İnanmıyorum. Ay Kastamonu.
Anne, anne Kastamonili. <laughs>
Öyle neresinden? Araç demeyin.
İnebolu tarafları diyorlar.
İnebolu, rahmetli eniştem İnebolu'luydu.
Hmm, evet.
Çalıkoğlu. Çarkçıbaşı. Ondan sonra.
Sıcak ve samimi olurlar genelde insanları.
Çok çok
Ve kadınları da hamarat olur bu arada, böyle söylemeden edemeyeceğim.
evet evet. Ya maalesef tabii biz severek evlendik.
Hı hı.
Eski eşim de Kastamonluydu bu arada.
Ay.
Evet.
Ya yengeciğim.
Araç, araç, araç.
Ne yaparsın yengeciğim?
Ya ya ya.
<laughs> Üzüldüm şimdi.
<laughs> İtilmiş ve kakılmış durumları.
Ya üzüldüm şimdi Yasemin.
Evet.
Yalçın kulakları çınlasın, evet eşi de Kastamonluydu.
İlyasin Bey tabii. Yani kendisine her zaman tabii ki destek veriyoruz.
Hı hı.
Çünkü bir evladımız var Mustafa Kemal. İkimizin de ortak bir amacı var.
Çok güzel ismi, harika bir ismi olmuş.
19 Mayıs doğumlu bu arada.
Hı hı.
Ablası.
<laughs> Ellerinden öper inşallah.
Öper de koymaz başı şeye o olmaz ya, rahat rahat.
Olsun olsun, öpsün öpsün. <laughs> O yaştakileri öptürüyorum.
Neremi neremi ellerini.
Evet. Birazcık büyümüş olanları öptürmüyorum.
Evet.
Sevgililer Günü'nde ne yapıyorsunuz? Programınız ne?
Didim'deyim.
<laughs> Yırttınız.
İçeceğim su, içeceğim su.
İçin için. Kırmızı mı beyaz su mu?
İçin için yanıyor, yanıyor şu gönlüm. <laughs> Bir proje var. Yine Yaşar Şengül'le, Hunharca Gülen Adam'la beraber.
Evet.
Didim'de çok değerli bir oyuncu arkadaşım var. Emrah Çamdereli.
Hı hı.
Bütün hem organizatör, tiyatrodan sorumlu yani EMR yapım.
Evet.
Çok güzel bir oyun yazmış. Tragedya. İstanbul'dan ikimizi çağırdı. Sevgili Yaşar Şengül'le beni ve kendi öğrencilerini.
Hı hı.
İşte Tragedyaları, Hamlet'i falan hepsini, tüm hani Yunanların bir sürü tanrısı var ya, <laughs> onları tiye alan bir oyun yazmış.
Evet. Severiz.
Evet, tanrı Yazra değil mi?
Çok severim.
Yazın tanrısı.
<laughs> Bazı heykelleri Zeus'lara falan bayılırım.
Yazra.
<laughs>
Ben de Poseidon olacağım.
Oo iyi.
Evet, Poseidon.
Böyle <laughs> donla değil ya.
Don'la da tabii. <laughs> Poseidon.
Ya hayır, çarşafla. <laughs>
Güzel bir oyun olacak.
Çarşafla.
Evet, ben yiyorum. Gerçekten çok güzel. Ben yemeye devam ediyorum.
Yarı çıplak bir halde izlemeye gelmeyi çok isterim.
Deniz tanrısı değil mi? Deniz tanrısıydı Poseidon.
<laughs> Evet, öyleydi hatırladığım kadarıyla.
Evet.
Ben genelde vücutlarıyla ilgilenirim. Ne yaptıklarıyla ilgilenmiyorum. <laughs> Onu söyleyeyim. <laughs> Pasoları çok geniş oldukları için.
Vücutçularla mı?
Ama mermer taşımaktan adamlar yani.
Değil mi? Mermer.
Kılıç ve mermer. O dönemin insanları.
Bir mermer bir mermere ne demiş?
<laughs>
<laughs>
Çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Aa!
<laughs> Maalesef çok üzülerek.
Yalnız patlıcan dolamamdan sinek çıktı.
Çok kısa. Yönetmenim çok kısa. Ya. <laughs> Hayır bunu. Hayır. Hayır o sinek değil.
Çok dolanmış bu, lütfen.
<laughs>
Açamıyorum.
Dolana. Ay dolana. Dolana. Vay dolana. Yönetmenim işaret ediyor bağlayın diye.
Ya, kötü işaret.
Bağlıyorum. <laughs>
Yanlış parmağı kullanıyor. Kırarım.
Ayaklar... <laughs>
Kırarım o parmağı, kırarım.
Ayaklarına sağlık. Gerçekten çok kısa bir sohbet oldu.
Sizin de efendim.
İkinciye bekliyorum tekrar. Bu sefer sizin istediğiniz menüden yapacağım.
Tamam, ikinciye geliyoruz o zaman.
Et istiyorsanız et. Süt istiyorsanız süt.
Aa, et severim. Aslan burcuyum, et severim.
<laughs> Gerçekten mi?
Et oburumdur.
Aslan mısınız Başak Burcu?
Tabii.
Memnun oldum.
Öyle mi?
<laughs>
Başak ve Aslan. Tamam.
Evet.
20 Ağustos efendim. Aslanın sonuna doğru geliyorum. Son aslan.
Ha, evet. 7 Eylül. 7 Eylül. Neyse. <laughs> Bizim sohbetimiz burada bitmez.
<laughs>
Kamera arkasından sonra devam etti.
Biz devam ediyoruz.
<laughs> Görüşmek üzere. <laughs> Sevgiler. <laughs>
Yok.